Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere hiçbir yerde görmediğiniz çok güzel Demet Özdemir'den ve Demet Özdemir'in sevgilisinden çok özel kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Her zaman gündemde olan Demet Özdemir muhteşem kareleriyle dikkatlerden düşmek bilmiyor. Ben de sizler için özel karelerini bir araya topladım. Sizler için çok iyi bir şekilde sunmak istedim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenip yorum yazarsınız ve hala kanalıma abone değilsinizse lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Ve Demet Özdemir'den de her zamanki gibi yepyeni kareler gelmeye devam ediyor. Ben de sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz.